Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Değerli arkadaşlar, insan hayatında her gün yeni bir sayfa açılmakta ve insan da bu açtığı sayfayı bazen rahmetle, bazen de zahmetle doldurmaktadır. Sağ taraftaki meleği ne kadar çalıştırdığınız, sol taraftaki meleği ne kadar tatile çıkardığınız, hep sizin emeğinizin mahsulü olan neticelerdir. Eğer insan sağ taraftaki meleği çalıştırmak yerine sol taraftaki meleği sürekli meşgul ederse, bunun sıkıntılarını dünyada da görür, ahirette de görür. Ama sol tarafı tatile çıkartmak, sağ tarafı yoğunlaştırabilmek, rahmeti dünyada da görülecek olan, ahirette de görülecek olan çok önemli bir faaliyettir. İyi bir Müslüman olmak, iyi bir insan olmak ve İslam dinine hizmet edebilen, başarılı, aklı başında bir kimse olabilmek her birimizin gayesi olmalıdır. Böyle bir gayeyi benimsediğiniz takdirde sosyal hayat içinde başkalarının eline bakan kişi olmazsınız. Başkalarının huzurunda boyun büken kişi olmazsınız. Başkalarına teslim olan kişi olmazsınız. Aksine yüce Yaratıcıya teslim olduğunuz için, gayretli ve aktif bir hayat sürdüğünüz için, hayatınız belki çok hızlı bir şekilde geçer ama kısacık ömür içinde akıllara durgunluk verebilecek işleri başarırsınız. En önemlisi de sizi akılsız yerine koymaya çalışan, yapacak olduğunuz din hizmeti içinde hakir görecek, hor görecek olan insanlara fırsat vermemiş olursunuz. Bugün toplumda çok kötü bir algı var. Hemen hemen İslam dünyasının belki de çok yerinde bu algı mevcut. Din hizmetiyle meşgul olanlar Akli noktada, zeka seviyesi noktasında I Q'leri düşük olan adamlardır. Hep bu gözle bakarlar buna. Bir adam mühendis olduğunda, mimar olduğunda, önemli bir işletmenin elemanı olduğunda veya doktor olduğunda bunların zeka düzeylerinin yüksek olduğunu, I Q'lerinin yüksek olduğunu söylerler. Kur'an hizmetiyle meşgul olanlara ise birazcık kendini gösterdiği takdirde senin gibi zeki bir adamın bu işte kalmasına gerek yok. Sen bu işi bırak, bu zekayı bu işte harcama, başka bir tarafa geç derler. Bunun sebebi yine biziz. Kur'an'a hizmet eden bir kimse, sünnete hizmet eden bir kimse, ulemanın görüşlerini ümmete aktarabilmek için mücadele eden bir kimse, çevresindeki insanlar tarafından akılsız, avanak, enayi görünümüne hiçbir surette kendini getirmemelidir. Dışarıdan bakan insanlar sizi eğer böyle görebiliyorlarsa, büyük ölçüde onlara destek olan sizsiniz. Biziz. Biz hayatın her noktasına duyarlı ve hassas olduğumuzu ve her konuyu İslam'a hizmet edebilmek gayesiyle öğrenmemiz gerektiğini hesap edersek, bizi bu şekilde hiçbir kimse değerlendiremez. Önce başarı kendi derslerimizle ilgilidir. İyi bir hafız, hafızlığını bitiren bir hafız, Kur'an'ı ezberleyen bir kimse, önce iyi bir hafızdır. Kur'an-ı Kerim okumaktan lezzet duyan, haz alan, keyif alan bir kimsedir. Sadece başkalarının okumasını değil, kendisi de okumak için gayret gösteren bir kimsedir. Ezan okumak onun için çok önemli bir husustur. Devamında okumuş olduğu Arapça ile hiç olmazsa dostlarına, arkadaşlarına oturduğu bir mecliste bir ayeti kerimenin manasını, bir hadis-i şerifin manasını vererek kendi varlığını ispatlamak durumunda olan kimsedir. Okumuş olduğu ayeti kerimelerin ve hadis-i şeriflerin sosyal hayatta olan münasebetini de kavraması gereken kimsedir. Bildiğiniz her konu sizi artıya götürecektir. Ve çevrenizdeki insanlar tarafından değerlendirilirken o insanlar size şu cümleleri söylemeye başlayacaklardır. Ya sen zeki bir adamsın, İstersen daha başka fakülteleri tercih et, kendini burada harcama dedikleri gün, onu diyenler de dinden anlamıyorlar, bunu çok iyi bilin. Dinin değerinin farkında değiller. Ama bunu söyledikleri gün şunu da bilin ki siz yavaş yavaş olgunlaşmaya başlıyorsunuz. Çünkü yetişmeye duran, olgunlaşmaya duran meyveye taş atmaya başlarlar. O meyveye erişemeyenler taş atar ki o meyve düşsün.
Taş atar ki o meyve onun avucuna gelsin. Siz tam yetişmeye döndüğünüz an, olgunlaşmaya döndüğünüz an önünüze çıkacak olanlar bunlardır. Eğer insanlar sizinle ilgilenmiyorsa, aileniz olsun, arkadaşlarınız olsun, çevrenizdeki kişiler olsun, size bakmıyorlarsa, sizi yetersiz gördüklerinden veya siz onlara böyle basit göründüğünüz için bakmıyorlarsa bu kabahat sizindir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen bir kimse her daim fikrine müracaat edilecek değerli bir bilgiye sahip olduğu için çevresi tarafından takdir edilir. Ama siz bunun farkında değilseniz kaybeden siz olursunuz. Şunu unutmayın. Hiçbir surette hafıza yaraşmayan, hocaya yakışmayan kıyafetler içinde insanlar sizi bağrına basmaz. Sizin her daim kılığınız, kıyafetiniz, saçınız ve sakalınız çevrenizdekiler tarafından sağlıklı bir şekilde kabul edilecek durumda olmalıdır. Her an kürsüye çıkmaya hazır olmalısınız. Her an mihraba geçmeye hazır olmalısınız. Her an sanki bir düğündeki damat gibi hazır olmalısınız. Aksi takdirde ben kendimi toparlayayım da geleyim dediğiniz dakikada iş işten geçmiş olur. Hayat insanın yüzüne on defa gülmez. İlahi takdir sizin önünüzü açmak için sizin önünüze bazı imkanlar sunar. Ve bu imkanları siz bir defa kaybedersiniz, iki defa kaybedersiniz, üçüncü defası yoktur. Dış dünyanın sizi saf olarak görmesi, eksik ve noksan olarak görmesi sizin günahınızdandır. Sizin takacak olduğunuz <clears throat> takkenin temizliği, saçlarınızın düzeni, sakalınızın düzeni, kılık kıyafetinizin düzeni, giyinecek olduğunuz gömleğin rengi, bunların hepsi çevreniz tarafından size verilecek olan değerle alakalıdır. Efendim ben gencim, şu şartlar var, bunların hepsi boştur. Siz toplumda önemli bir misyonu üstlenen insanlarsınız. Bir camiye gittiniz, o camide imam yok, Nasrettin Hoca gibi tutup sizi mihraba geçirmek isteyebilirler. Hoca olduğunuzu söylediğinizde köydeki imam nasıl olsa bu köye geliyormuş, benim de sıkıntım vardı, hastaneye gideyim veya bir işim vardı oraya gideyim, Cuma'yı o arkadaşa bırakayım dediği dakikada ya ben hazır değilim, ne kılığım, ne kıyafetim, ne saçım, ne sakalım diyemezsiniz. Eğer hoca iseniz siz en az haftada bir defa tıraş olmak zorundasınız. Saçınızı sakalınızı düzeltmek için. Kürsüye çıkarken insanların sizi güzel görmesi için. İnsanlar size baktığı zaman yüzünüzden bir sempati bulmaları lazım. Bir sıcaklık bulmaları lazım. Enerji almaları lazım. Kıyafetiniz berbat, kara kara simsiyah kıyafetler giymişseniz karşınızdaki insanları kendinizden kaçırırsınız.
Sıradan bir dökümhanede çalışan, emeğini, emeği ve rızkı tamamıyla el emeğine dayalı olan insanlar gibi davranamazsınız siz. O insanlar elbette ki üstlerinin kirlenmemesi için oraya göre kıyafetler giyecekler. En doğrusunu da yapıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Onların emekleri sayesinde biz de rahat ediyoruz. Ama ilahi takdir sizi hoca olmaya yönlendirmişse siz her daim beyaz bir sayfa gibi olacaksınız. Bu söylediklerim sonradan aklınıza çok gelecek. Çok üzüleceksiniz. Hoca adamlar, hoca adamlar toplumun rehberi olan adamlardır. Rehberi olması gereken adamlardır. Onların dili çok düzgün olmalı. Giyimi çok düzgün olmalı. Oturuş kalkışı çok düzgün olmalı. Yemek yeme usulü çok düzgün olmalı. Toplum içinde onlar kendilerini en iyi şekilde takdim edebilmelidirler. Bunlar parayla alakalı işler değil. Bunlar disiplinle alakalı işlerdir. Tamamıyla kendinizi nasıl yetiştiriyorsanız, nasıl hazırlıyorsanız o şekildir. Yarın önünüze çıkar, kalırsınız. Hayatınızda ne zaman ne ile karşılaşacağınız meçhuldür. Benim size tavsiyem şudur. Kendinize prensip geliştirin. Her ne olursa olsun. Bir defa iyi hafızlığınızı iyi koruyun. İkincisi, İslam'a ait yazıyı, Kur'an yazısını yazmak için gayretli olun. Zaten okumak için gayret etmeniz lazım ki hoca olasınız. Doğru yazmak için gayretli olun. Üçüncüsü, her ne olursa olsun okuduğunuz Kur'an-ı Kerim'i bir mecliste okuyabilecek kadar kendinizi yetiştirmeye çalışın. Ne kadar çok okursanız o kadar düzgün okursunuz. Ne kadar kaçarsanız o kadar eksik olursunuz. Dördüncüsü de bu toplumun huzuruna çıkarken sizi toplumla bağdaştıracak, kaynaştıracak şekilde çıkın. Saçınızı, sakalınızı kontrol edin. Giyindiğiniz gömlekleriniz ya açık mavi olsun, ya beyaz olsun veya o tonlara yakın renkler olsun. Giyecek olduğunuz hep açık renk olsun. O sizi berrak bir hale getirsin. Çünkü öyle bir şey olduğunda üzerinizde kir duramaz. Ve çevrenizdeki insanlar sizin koktuğunuzu düşünmesinler hiçbir zaman. Çok ağır işlerde çalışan insanlar her gün duş alıyor, ona rağmen kokmuyorlar.
Eğer bir hoca bir mecliste kokuyorsa, yanındaki adam oradan ayrıldıktan sonra ya bu adam kokuyordu, ağır bir ter kokusu vardı diyorsa, bilin ki bir daha o meclis sizi kabul etmez. Bunu unutmayın bak. Bir daha o meclis sizi kabul etmez. Hocalık mesleklerden eğer meslek kabul edilecekse en zorudur. Çünkü herkese hitap etmek durumundasınız. Herkesle ilgilenmek durumundasınız ve herkesin de sizi kabul etmesi için mütevazi olmak durumundasınız. Kabul etmesi için kimseyi zorlayamazsınız. Siz mütevazi olacaksınız. Siz alçak gönüllü olacaksınız. Siz fedakar olacaksınız. Siz özverili olacaksınız. Aksi takdirde çok önemli kişi olmanız, çok para kazanmış olmanız, çok mühim bir ailenin evladı olmanız hiçbir mana ifade etmez. Sadece size ağırlık olur. Çok önemli bir kimsenin talebesi olduğunuzda eğer siz o hocaya göre davranamazsanız böyle bir adamın talebesi olmak sana yakışıyor mu derler, bu size yük olur. Önemli bir babanın evladıysanız böyle bir babanın evladı olmak sana yakışıyor mu derler, bu size yük olur. İyi bir imkanın, iyi bir servetin evladıysanız bu kadar para var hala pasaklı bir adamsın derler, yine size yük olur. İnsan yükü kendisi sırtından kaldırır. Aklını kullanan, iradesini kullanan kişi bu işi çözer. Babam Allah selamet versin, Ramazan-ı Şerif'te İstanbul'a gelmiş. Çanakkale'ye gitmiş. Çanakkale Geyikli'de Ramazan mukabelesi okumuş. Size çok önemli bir şey anlatıyorum. Hocalık ne kadar zor onu anlayın, bitireceğim. Ramazan mukabelesi okuduktan sonra kendisine verilen harçlıklarla gitmiş iki tane kısa kollu gömlek yaptırmış. Bayburt'a rahmetli nenemin yanına gitmiş. Nenem babamı kısa kollu gömlekte görünce, bakın, Anadolu insanının hassasiyetine bakın. Nenem babamı kısa kollu gömlekte görünce babamın selamını almamış. Ben demiş seni hoca olmaya gönderdim. Sen ne olarak geldin? Ta ki o gömlekleri yırtana kadar, kesene kadar babamla konuşmamış nenem. Başkası kısa kollu gömlek giyebilir. Ama siz hocasınız. Değil mi ki kısa kol, kıvrılmış kol mihraba geçtiğinizde yakışık almayacak bir şeydir? Her daim mihraptasınız gibi kabul edeceksiniz. Hocasınız siz çünkü. Söylediğimi anladınız mı? İşin bu kısmı çok çok önemli bir bahis. Böyle bir bahis varsa siz keyfi davranamazsınız. Allah Celle Celaluhu işin özünü anlamayı nasip eylesin. El Fatiha.